Herkese merhabalar. Bugün sizlerle etli bir patates yemeği yapacağım. Malzemelerim e, kuzu eti yaklaşık yarım kilo gibi. Ben bunu kuzu gerdan alıp kendim kuşbaşı yaptım. Ama siz normal kuşbaşı kasabınızdan e, kuzu eti isteyebilirsiniz. Gerçek kuzu eti kesinlikle kokmaz. Ben çok da severim. Bu yemekte de kuzu etini yakıştırıyorum. O yüzden onu kullandım. Havuçlarım var. Soğanım, sarımsağım ve patatesim var. Şu anda tenceremi ilk önce kızdıracağım. E, ta, e, tencere kızmış olacak. E, etlerimi o şekilde içinde bir mühürleyeceğim ilk önce. Evet, tencerem kızdı. Şimdi eti onun içine atıyorum. Yavaşa da alacağım. Şimdi bunu mühürleyeceğim. Şöyle bir bütün etler bir rengini değiştirsin. Evet. Açalım gene altını. Evet, gördüğünüz gibi o tencerenin dibini tutmayı bir süre sonra bırakıyor. Zaten kuzu eti yağlı bir et. Hafif yağı var. Ben yağlarının birçoğunu çıkardım gerçi ama hafif yağı güzel, lezzet veriyor. Şimdi bu halde bir iki dakika kavuracağım. Kavurduktan sonra suyunu vereceğim. Evet, bunu biz beş dakika kadar susuz kendi haliyle kavurduk. E, rengi değişti gördüğünüz gibi. Şimdi buraya artık suyunu vereceğiz ve bunu haşlayacağız bu eti. Üstüne çıkacak kadar su yeterlidir. E, bunu bir yarım saat kadar tabii kontrol edeceğim. Videonun içinde söylerim ne kadar haşladığımı. Ortalama yarım saatte olacağını düşünüyorum. E, bunlar haşlandıktan sonra tekrar görüşelim. Evet, ben bunu kırk beş dakika kadar, hatta elli dakikaya yaklaştı. Etler kısık ateşte kendi kendine haşlandı. Kontrol ettim çatalla da. Gayet yumuşacık bir et oldu. Bunu şimdi kapatıyorum. Bunu kenara alıyorum. Şimdi ocağıma diğer tenceremi alacağım. Evet. Bunun altını açalım.
Malzemelerde saymamıştım ama böyle bir çay, yani yarım çay bardağı gibi bir zeytinyağı var. Bunu koyuyorum. Arkasından soğanımı koyuyorum. Bunları bir güzel kavuruyorum şu anda. Yaklaşık üç dakika kadar, dört dakika kadar kavuracağım. Evet, e, soğanlarımız kavruldu. Şimdi onun içine havuçları atıyorum. Havuçları çok ince doğradım. Benim çocuklar çok kalın sevmiyorlar havucu içinde. Daha sonra tuzunu atıyorum. Evet. Ben etleri çıkardım şeyden, e, tencerenin içerisinden. Bunları da bunun içine atıyorum. Beraber kavurtturuyorum bunları. Yani bu lezzetin, soğanın, e, karabiberi de atayım. Pardon. Soğanın, baharatların hepsinin e, lezzetleri ete karışsın diye bunları hep beraber yaklaşık bir beş dakika kadar kavuruyorum. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. beş dakika sonra görüşelim. Evet, dediğim gibi bir beş dakika kadar havuçlarla etleri kavurduk. Burada bir sarımsağımız var. Onu da atıyoruz içine. Onunla da bir tur çeviriyoruz. Görüntüsü çok güzel. Evet, şimdi patateslerimi koyacağım içine. Bunları da hep beraber kavrulması için bir beş dakikada bunlara bırakıyorum. Ocağımın altında açıyorum. Bundan sonra tekrar görüşelim. Evet, bir beş dakikada bunu şöyle e, hiç su koymadan etiyle beraber patatesleri de haşladık. Zaten patatesler şu anda iyice helvalaştı. Şu et suyunu ben süzgeçten geçirerek koyacağım içine. Şu tortuları kalsın istemiyorum. Daha berrak olsun suyu. Evet, bunu alalım. Altını da açalım.
Evet, suyu iyi gibi ama ben birazcık daha koyacağım. Çok az daha. Minik, yani koymasanız bile olur. Bu tamamen yemeğine kadar sulu sevdiğinizle alakalı. Evet, bu böyle çok artık pişmeyecek. Yani bütün elementler hemen hemen pişti. Bir karşılıklı şeyler, malzemeler birbirine geçsin. Dediğim gibi yaklaşık beş ya da on dakika kadar tutarım bunu. Ondan sonra servise alacağım. Evet, on dakikada dediğim gibi bunu pişirdim. Birbirlerine karışsın yemek diye. Dinlendirdim birazcık servise almadan önce. Görünümü bu. Denemenizi tavsiye ederim. Tadı da çok enfes oluyor. Böyle lokanta usulü. Esnaf lokantalarında olduğu gibi. Şimdi biraz servise alayım. Evet, görünümü o. Biraz da suyundan koyalım. Görüntüsü bu. Afiyet olsun.